YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün yumuşacık, harika, kolay bir börek yapacağım. Fazla vaktinizi almadan hemen malzemelerime başlayayım. Şöyle bir su bardağı iki yüz mililitre bardakla suyumuz, bir su bardağı sütümüz, şöyle dört yemek kaşığı zeytinyağı, normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı kuru mayamız, şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu sonradan ilave edeceğim. Mayamız çözülsün. Burada dört buçuk beş bardak arası un kullanacağım. Kullandığım un miktarını sizlere açıklama kısmına yazacağım. Ne kadar kullandığımı. Unun kalitesinden çok fark ediyor. dört buçuk beş su bardağı un kullanacağım bu börekte. Hemen tuzumuzu unutmadan şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyorum. üç dört dakika yoğuracağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Kulak memesi kıvamında, çok fazla yumuşak da değil. Hamurumuzu üç dört dakika güzelce yoğurdum. Hemen tezgahımızın üzerine alıyorum. Etrafını toparlayacağım. Hemen bezelerimizi ayıralım.
Şöyle dörder bezeye, dört bezeye ayırdım. Bu dört bezemizi de yapımı gerçekten çok kolay. Çok da lezzetli bir börek. Herkesin sevdiği. Hemen şöyle küçük mandalina boyutunda şöyle bezelere ayıracağım. on altı tane bezemizi yapacağım. on altı kat böreğimiz olacak. Şöyle on altı tane bezemi yaptım. Hemen üzerine yüzü kurumayacak şekilde üzerini kapatalım. Bir on dakika dinlendirmeye bırakacağım. O arada iç harcımı tepsime hazırlayayım. on dakika dinlenmesi yeterli gelecektir. Tezgahımızın üzerinde dinlendirelim. Böreğimizi on dakika dinlendirdim. O arada hemen şöyle e, içerisine beyaz peynir kattım. Birazcık kaşar kattım. Bizim çökeleğimizden lor peyniri, birazcık lor peynir kattım. Yarım demet maydanoz, bir tane domates, iki tane de yeşil biber doğradım. Güzelce hepsini harmanladım. Tuz atmadım. Peynirim tuzluydu. Gerçekten görüntüsü çok güzel. Açıklama kısmına e, yazdım detaylı bir şekilde iç harcımı. Hemen iç harcımı hazırladıktan sonra on dakika yeterli. Şöyle bezelerimizi açma işlemine geçeceğim. Hamurumuz yumuşak. İnanın lastik gibi.
Şöyle servis tabağı büyüklüğünde bezelerimizi açacağım. Elinizden geldiği kadar bu aşamada bol unlu açın. Ne kadar bol unlu açarsanız sonradan un istemeyecektir yufkalarınız. Hamur açmayı ilk defa açacak arkadaşlar kesinlikle hiç tereddütsüz bu böreği yapabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok kolay. Şöyle bir tane daha açalım. Servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Hemen şöyle ara katlarına unumuzdan serpelim ki yapışmasın. Dörder dörder açacağız yufkalarımızı. Ama tek tek ayrılacak. Şöyle hemen kenara kaldıralım. Diğerlerine de aynı işlemi uygulayalım. Bu şekilde dörder dörder yufkalarımızı açtım. Bezelerimizi şöyle hemen kenara kaldırıyorum. Dört seferde bir tepsi börek yapacağım. Tekrardan merdane yardımıyla şöyle, kesinlikle merdane ile açtığınızda bu işlemi yapın. Sürekli alt üst edin. Fazla bastırmayın merdaneyi. Eğer bastırırsanız yufkalar birbirine yapışır. Biz bu şekilde dört yufkayı birden açıyoruz. Bu kadar yeterli. Hemen oklavaya geçeceğim. Şöyle bak.
İkinci yufkamızı. İnanın yufka açmak o kadar kolay ki. Şöyle. Üçüncü yufkamız. Şimdi dördüncü yufkamızı da saralım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi dört tane yufkamız açıldı. Püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten hamur açmak çok kolay. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok da ekonomik, uygun oluyor gerçekten. Hazır yufka almanıza hiç gerek yok ya da dışarıdan almanıza. Burada sizlere küçük bir hatırlatma yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Instagram sayfama da sizleri davet ediyorum. Oradan da desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Evet, bu şekilde dört tane yufkamız hazır. Hemen şöyle şöyle orta boy bir tepsi aldım. Kenara kaldıralım yufkamızı. Burada elli gram margarinim. Şöyle bir su bardağı sıvı yağım var. Hemen şöyle tepsimizi yağlıyorum. Tekrardan gene yağlayacağım. Hemen yapmış olduğum iç harcımdan altına iki kat, üzerine iki kat sereceğim. Her katına iç harcı kullanacağım. Şöyle.
Bu böreği kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın. Yufkamızın inceliğini görüyorsunuz. Şöyle hafifçe karıştıralım. Her katını yağlayalım ki katları tel tel. Şöyle her yerine yağın gelmesini sağlayalım. Bu şekilde diğer bezelerimizi de açalım. Aynı işlemi devam edelim. Bezelerimizin nasıl yapışmadığını görün değerli bacılarım, bakın. Şöyle alt üst edin. Merdanenin ağırlığını kesinlikle fazla vermeyin. Eğer çok fazla ağırlığını verirseniz üzerine yufkalarınız yapışır. Bakın dört tane yufka birden nasıl açılıyor. Ara katının ununu bol serpin. Bir tepsi börek o kadar kısa sürede açılıyor ki bakın. Şöyle bu birinci yufkamız. Bu da ikinci yufkamız. Çok hafif un serpelim. Şöyle.
Dörder dörder açtığım böreğim, inanın tel tel bir tepsi böreğimiz servise hazır. Buzdolabına kaldırabilirsiniz bu böreği. Ertesi gün dilediğiniz zaman, tüketeceğiniz zaman çıkartın. Sıcak sıcak pişirin. Servis edin. Çok da ekonomik, gerçekten lezzetli bir börek, harika bir börek. Şöyle üçüncü yufkamız. Şöyle de dördüncü yufkamız. Böreğimizi yaptım. Ee, üst iki bezesine de iç harcı kullanmadım. Alt iki bezesine iç harcı kullanmadım. Tüm katlarına iç harcımızdan kullandım. Şöyle bir bıçak yardımıyla şu şekilde kenarlarını bastıralım. Ki kenarları düzgün olsun. Servis aşamasında da kenarlarını bastırdıktan sonra böreğimizi keselim. Yumuşacık, kat kat ayrılan gerçekten çok güzel oluyor. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Eğer ertesi gün pişirecekseniz ya da daha sonra pişirecekseniz, pişireceğiniz zaman üzerine sosunu dökün. Bu şekilde böreğinizi yapın. Kesimini yapın. Üzerini güzelce kapatın. Serin bir yerde muhafaza edin. Buzdolabı olur. Kileriniz serinse orada bırakabilirsiniz. Sıcaksa kesinlikle buzdolabına kaldırın. Kesimini dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kesimini yapalım ki böreğimiz pişerken güzel pişsin. İçini ala ala pişsin. Hemen burada şöyle bir yemek kaşığı sütüm var. Bir yemek kaşığı sıvı yağ. Yumurtamızı beyazıyla birlikte kullandım. Dilerseniz sadece sarısını da kullanabilirsiniz. Bir adet yumurtam var. Fırınımı bu arada açtım. yüz seksen dereceye açtım. İçini ala ala böreğimiz altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar Böreğimizi pişirelim. Şöyle sosumuzdan bolca böreğimizin her yerine gelecek şekilde bu böreği yapın, evinizin favorisi olacak. Kesinlikle her yerine gelecek şekilde sürelim. Önceden ısıttığımız hemen sıcak fırınımıza böreğimizi gönderiyoruz. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Bakın, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Hemen böreğimizi keselim. Şöyle hemen doku testine geçelim. Bakın, kat aralıklarını görüyorsunuz. Şöyle tel tel ayrılan muhteşem, dışı çıtır, içi pamuk gibi. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın.